Merhabalar, Standart FUT'çu'ya hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından yeniden sizlerle beraberiz. Division Rivals ödüllerimiz ve sezon iki ödüllerimiz var. Bunları alacağım ve çıkan paketlerle sizlere bir adet de seksen sekiz artı World Cup veya orta seviye ikon S B C'sini yapacağım. beşinci klasmanda tamamladım. dörde uğraştım ama bir türlü yapamadım. Hem sezonu hem de Division Rivals ödüllerini şimdi sizlerle beraber açacağım. Satılamaz ödülleri aldım Division Rivals'tan. seksen bir artı duble yükseltme devam ediyor kadro kurma görevlerinde. Öyle olunca kopyaları hızlıca oraya kullanabilirim diye düşündüm. Ve kötü bir <laughs> açılışla başlıyoruz. seksen bir Musiala geldi. Devam edelim. Nadir aldım paketi. O promo kartı Japon Ritsu Doan. Neyse hiç yoktan iyidir. Renk değişikliği bile insanı mutlu ediyor. Hazard var, Gomez var. Arkasında da şu World Cup oyuncular da bir türlü bitmedi. Daha herhalde bir on gün daha sürecek bunlar. Ocağın başı gibi sanki bitecekti. Sonraki paketlerimizle devam edelim. Sizler aşağıya gidin bakalım. Jumbo Premium altın oyuncu paketi açıyoruz. Altın Alaba. İlk kez galiba Gold Alaba kartı gördüm. Rule Breakers kartını görmüştüm birkaç oyuncuda. S B C gelmişti. Üst düzey altın oyuncu paketi açıyoruz. Işıklarımız kalktı. Skriniar güzel. seksen altı reytingler önemli. İkon S B C'sini yapmak için. Jumbo nadir oyuncu paketi açıyoruz. Yine promo kartı geldi. Fas, Mehdi Amrabat. En ihtiyacım olmayan şey Serie A orta saha oyuncusu gerçekten. Devam edelim. Bir iki kopyayla seksen bir artı yaptım. Bunları da açıyorum sizinle beraber. Stoper Ruben Dias süper. seksen sekiz rating işe yarayacaktır. Jumbo Premium altın oyuncu paketi açıyoruz. Işıklarımız kalktı. Almanya Niklas Süle. Hiç yoktan iyidir. Artık son paketler. Işıklarımız kalktı. İngiliz sol kanat. Ah, Sterling geleydi iyiydi. Grealish geldi. Son bir tane daha seksen bir artı paketimiz var. Bunu da açalım.
Portekiz, sol kanat Rafael Leao. iki seksen dört ile bitirdik paketlerimizi. Promosyon paketlerinde ikinci sezon ortası inceleme paketi diye bir paket var. Dünya Kupası promolarından gelen kartlardan çıkıyor. Açmak istiyorum bunu. Açacağım. Bakalım ne gelecek. Mor geldi. Aa, <laughs> Zielinski geldi. Üzdü. Üzdü. yetmiş beş K'mızı boşa harcadık gibi oldu. Evet, arkası da seksen üç diye devam ediyor. Bir tane en azından walkout atsaydı arkasına işe yarar bir şey olmuş olurdu. Şimdi gelelim seksen sekiz artı İkon S B C'sini yapmaya. seksen sekiz artı orta veya FIFA World Cup. seksen beşli yapmıştım. seksen yedilik kalmıştı. Burada Kevin De Bruyne'yi falan koymuştum ama yeni kartları şimdi deneyeceğim. Onları koymaya çalışacağım. Bakalım şimdi biraz düşürmeye çalışıyorum. Berghuis'i veriyorum. Kite veriyorum. Kite'ın World Cup kartı var bende. Onu kullanıyorum zaten. Şuradan seksen beşleri, seksen altıları kurtarabiliyor muyum? Bir bakıyorum son kez. Şuradan bir de Kobel'i verelim. seksen üçte gidiyor. Okey. Benjamin Pavard'ı kazanmıştık görevlerden. Onu veriyorum. Yine Gakpo'nun da Team of the Tournament kartı geldiği için ayın oyuncusu kartını veriyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Önceki İkon S B C'si yaptığımda Cruyff çıkarmıştım. Şimdi ne gelecek bakalım. Önce bir şu mega paketi açalım. Belki buradan da bir şey çıkar. Tabii ki de mega paketlerden hiçbir şey çıkmıyor. <laughs> seksen üç Højbjerg. Okey. Sizler kulübe gidin. Sizler aşağıya gidin. Sonrasında da artık seksen sekiz artı ikon paketimizi açacağız. Ve o an geldi. Açıyoruz paketimizi. World Cup değil, normal Hollanda stoper, yapma bunu, <laughs> yapma bunu. Rijkaard. Ben bunu S B C'lerde yapmıştım zaten. İki tane ikon kartım var. İkisi de Hollandalı. Biri Rijkaard, biri Cruyff. Ve Rijkaard geldi ya. O kadar kartın arasından Rijkaard geldi ya. <laughs> Olamaz böyle bir şey. Gerçekten olamaz böyle bir şey.
ay, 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 ay. Üzüyorsun bizi E A, üzüyorsun, üzüyorsun maalesef. Neyse, şimdilik bu videodan bu kadar. Sonraki paket açılışlarında, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.